Bu hikayeler gerçek kişiler tarafından yaşanmış alıntılardır. Bayram ziyareti Ramazan bayramının ilk günüydü. Sabah ezanıyla birlikte herkes uyanmış, evlerde kahvaltılar hazırlanmış, misafirlik planları yapılmıştı. Ben ise yıllar sonra ilk kez ailemin memleket köyüne dönmüştüm. Çocukluğumun geçtiği bu eski ev hala ayaktaydı. Ama köy neredeyse boşalmıştı. Bir zamanlar cıvıl cıvıl olan sokaklar sessizdi. Evlerin çoğu harabeye dönmüştü. Annemin vefatından sonra bu ev kullanılmamıştı. Bayramı burada geçirmek istemiştim, eski günleri anmak için. Komşulardan biri, yaşlı bir kadın, sabah kapımı çalıp sadece bir şey fısıldadı. "Bayramda her kapı açılmaz evladım. Hele akşam ezanından sonra hiç açılmaz." Kadının söyledikleri garipti ama köydeki yaşlılar hep böyle batıl inançlarla doluydu deyip geçtim. Günü evde geçirip bayram hatıralarımı canlandırdım. Akşam yaklaşınca hava biraz serinledi, elektrikler de birkaç kez gidip geldi. Ama kırsalda bu tür şeyler olağandı. Saat tam akşam ezanı okunurken kapı çaldı. Bir an tereddüt